Merhaba arkadaşlar, SolidWorks ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Pattern komutlarıyla devam edeceğiz. Bunun için bir çizim yapalım. Ön düzlemi seçtim arkadaşlar. Çizim kısmına tıkladım. Ve daha sonra bir daire çiziyorum. Dairemin merkezini orijin olarak aldım. Daha sonra ölçülendireyim de bunu. Ölçüsü de bulunsun. 180 mm olarak çapını ölçülendirdim arkadaşlar ve çıktım. Şimdi yapacağım işlem ise unsurlar kısmından gelip ekstrüzyon ile bunu katılaştırmak olacak. 10 mm katılaştırma verdim arkadaşlar ve OK dedim. Daha sonra bu dairesel katı modelin ön kısmını seçtim. Çizime girdim. Dik bakıyorum arkadaşlar. Bir tane çokgen oluşturacağım. Çokgenimi oluşturdum ve çıktım. Bu çokgeni de katılaştırıyorum arkadaşlar. İlla tabii katılaştırmanıza gerek yok. Bir kesme işlemi de yapabilirsiniz. Şuna tamam diyelim. Bu şekilde yaptık. Biraz daha arttırayım arkadaşlar. OK dedim. İşlemi tamamladım. Şimdi ben bu unsurumu bu dairesel kısım üzerinde belirli noktalarda çoğaltmak istiyorsam ilk önce noktaları oluşturmam gerekecek. Bunun için çizim kısmına girdim. Buradan nokta komutuma geldim. 1, 2, 3 tane nokta oluşturdum. Ve daha sonra bunları istersem ne yapabilirim arkadaşlar? Ölçülendirme yapabilirim istediğim gibi. Yani geometrinin üzerinde istediğim şekilde ölçülendirerek konumlayabilmem mümkün. Çıktım. Şimdi çoğaltma komutlarından çizim ile çoğaltmaya geldiğimde tabii bunlar seçili. Seçili şu kısmı temizleyelim. Seçili girdiğimiz için direkt olarak seçti. Hangi noktalar üzerinde bunu çoğaltmak istiyoruz? Bakın geldiğimizde noktaları seçmek için zaten hepsini highlight ediyor. Çünkü aynı sketch içerisinde çizildiler. Seçtik. Burada ben çoğaltmak istiyorum. Neyi? Bu unsurumu çoğaltmak istiyorum. OK'ledim. İşlemi tamamladım. Eğer ki CTRL Z yapalım arkadaşlar. Eğer ki farklı sketch olsaydı, farklı sketch'te noktalar oluşturmuş olsaydım. Bakın şurada oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4. Çıktım. Daha sonra tekrar komutuma geldim. Çizim ile çoğaltma dedim. Yine bunlar seçili. Bakın bunları ayrı bir grup olarak, diğer sketch'te çizdiklerimi ayrı bir grup olarak seçebilmem mümkün. Bu kez bunları seçtim. Hangi unsuru? Bu unsuru çoğaltacağım dedim. OK dedim arkadaşlar. Zaten çizim 7 ayrı bir nokta grubu, çizim 8 ayrı bir nokta grubu. Bu şekilde herhangi bir unsuru istediğim noktada çoğaltmak amacıyla kullanacağım pattern komutu çizim ile çoğaltma komutu olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.